Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ratcatcher kupasını Xbox One'ınızda nasıl kazanabileceğinizi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şöyle tıklıyoruz. İlk önce bu aşamaya gelmemiz gerekiyor. Yani bu şeyin Margaret'in ikinci aşamasına gelmemiz lazım. Daha sonrasında şu stopu ve çatalı alacağız. Daha sonra buradan kalkacağız. Kalkalım. Daha sonrasında tabii öncesinde şu feneri alacağız. Bu arada Türkiye'de bir ilk olabilir bu. Bu kupa açısından. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya doğru gideceğiz. Sonrasında şu tabağı açacağız. Daha sonra bunu yiyeceğiz çatalla. Şöyle. Çatalla yiyeceğiz bunu arkadaşlar. Ve bir tanesini bulduk arkadaşlar. Farenin bir tanesini bulduk. Şöyle yapalım. İkincisi arkadaşlar. Şurada bir yerde olması lazım. Heh. Şurada ikinci faremiz. Bunu da bulduk. Bu da ikinci faremiz arkadaşlar. Üçüncü faremiz ise buranın şifresi şöyle arkadaşlar. Hemen göstereyim buranın şifresi için. Yılan, yaprak ve elma. Üçüncüsü de burada. Gördüğünüz gibi kupayı aldık. Ratcatcher kupasını. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Resident Evil 7 DLC'nin kupasını aldık.